Çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü basın toplantımız Erzincan İliç heyelanından çıkarılacak derslerle ilgili olacaktır. Değerli basın mensupları, Erzincan ili İliç ilçesi Çöplerköy mevkiinde Anagold Madencilik Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından iki yüz on yılından beri işletilen altın madeninde on üç Şubat Salı günü saat on dört otuzda meydana gelen felaketten büyük bir üzüntü ve kaygı duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bu heyelanda dokuz işçimiz ne yazık ki toprak altında kalmıştır. Erzincan kent merkezi zayıf bir zemine sahip olduğundan dolayı binaların altından diri fay geçen birinci derecede deprem riski taşıyan illerimizin başında gelmektedir. Anagold şirketinin yüzde seksen hissesi merkezi A B D'nin Denver şehrinde bulunan S S R Mining'e, yüzde yirmi hissesi ise Çalık Holding'e bağlı Lidya Madencilik'e aittir. iki bin yirmi üç yılının dokuz aylık konsolide verilerine göre S S R'ın bu yıl Türkiye'de silinen vergi borcu yedi virgül iki milyon dolardır. Bu rakam haberin hazırlandığı dönemin kur değeriyle yaklaşık iki yüz dokuz milyon liraya denk gelmektedir. S S R Mining'in iki bin yirmi üç yılına ait üçüncü çeyrek finansal raporuna göre Türkiye'de önceki dönemlerden kalan sekiz virgül altı milyon dolarlık vergi borcu bulunuyordu. Şirket on iki Mart iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren yasa uyarınca yaptığı vergi affı anlaşması uyarınca yedi virgül iki milyon A B D dolar tutarında vergi, faiz ve cezayı sıfırladığını, sekiz virgül altı milyon yerine bir virgül dört milyon dolar nakit ödeme yaptığını beyan etmiştir. S S R Mining'in finans, finansal tablolarına baktığımızda yarattığı çevresel risklerden dolayı davalık olan Çöpler Madeni işletmesinin şirket için oldukça karlı olduğunu görmekteyiz. Buna göre Çöpler Madeni'nden yılın dokuz ayında üç yüz yirmi iki virgül sekiz milyon dolar gelir elde eden şirketin karı da kırk altı virgül beş milyon dolar olmuştur. Şirket bu madenden iki bin yirmiden bu yana ise yaklaşık bir buçuk milyar dolar gelir ve üç yüz otuz üç virgül altı milyon dolar kar elde etmiştir. Sonuç olarak baktığımızda firma yüz milyon dolar harcamayla dört milyar dolar kazandığını görmek mümkündür. Konunun gündeme gelmesinin ardından şirket tarafından yapılan açıklamada on iki Mart iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren yasa uyarınca vergi affından yararlanıldığı ileri sürülmüştür. Değerli basın mensupları, Erzincan İliç'teki felaketin yaşandığı Anagold şirketine ait altın madeni sahasının ikinci kapasite artışı için dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un bakanlığı zamanında ÇED olumlu kararı verilmiştir. Verilen belgede yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihi ve Bakan Murat Kurum'un bakanlığı döneminde çevresel etki değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürü Mehrali Ecer'in imzası yer almaktadır. yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen siyanür borusunun patlaması sonucu tonlarca siyanürlü çözeltinin toprağa, suya ve havaya karışmasına istinaden birçok kurum ve kuruluş Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na sorumlular hakkında başvurarak suç duyurusunda bulunulmuştur. Ancak hiçbir sonuç alınamamış, faciaya adım adım davetiye çıkarılmıştır. Çöpler Kompleksi madeni ikinci kapasite artışı ve flotasyon tesisi projesi sahasının felaket riski taşımakta olduğu, deprem riski, su kaynakları ve nehirlerin korunması bakımından bilimsel gerçeklere aykırı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca ÇED olumlu kararı verildiği, proje sahasının Türkiye'nin en büyük su toplama havzasına sahip Fırat Nehri'ne sadece üç yüz elli metre uzaklıkta Munzur Dağları ekosistemi içerisinde bulunduğu, kirliliğin tüm ekosisteme ağır hasarlar vereceği, hava, su, toprağın ağır metaller ve kimsa-, kimyasallarca yavaş yavaş zehirleneceği tehlikesi olmasına rağmen ÇED raporu olumlu olarak düzenlenmiştir. Olumlu ÇED raporunu düzenleyen danışmanlık firmasının yönetim kurulu üyesinin beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde İliç'te altın araması yapan maden firması Anagold Madencilik A Ş'nin yönetim kurulu üyeliğine söz konusu rapordan sonra atandığı iddia edilmektedir. Değerli basın mensupları, Maden şirketi ve ÇED raporunu hazırlayan şirketle ilgili yıllardır pek çok iddia ortaya atılmış ama bu iddiaları bakanlık gerektiği şekilde incelememiş, gerekli denetimlerin yapılmadığı, yapılan tüm suç duyurularının ise takipsizlikle sonuçlandığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu facia bir kaza değil, göz göre göre insanların ölüme gönderilmesidir. Değerli basın mensupları, siyanürle yapılan altın aramasının çevreye zarar verdiğini ve bunun Türkiye Cumhuriyeti Kanunu'nda çevreyi kasten kirletme suçuna vücut verdiği kanaatindeyiz. Bir ton altın elde etmek için beş milyon ton toprağa siyanür dökülmektedir. Çökme yaşanan alan siyanür liçleme alanıdır. Bu vahşi madenciliktir, bu sömürge madenciliğidir. Avrupa'da, Amerika'da siyanür ile altın arama yasak. Kanada'da, Kanada doğal bakımdan çok zengin olmasına ve nüfus yoğunluğu bize göre çok daha az olmasına rağmen bırakalım siyanür ile altın aramayı, doğayı tahrip edecek bir maden faaliyeti bile yasaklanmış durumdadır. Amerikan menşeli Avrupa ilişkili bir Kanada firması ise Türkiye'de Fırat Nehri'ni zehirleyecek tüm çevre il ve ilçelerdeki soluduğumuz havayı bile insanoğlu için çok tehlikeli bir zehir türü olan siyanüre boğacak şekilde vicdansızca altın arıyor. Değerli basın mensupları, siyanürle zehirlenen toprak çamur halinde depolandığı alandan süzülerek yeraltı su kaynaklarımızı buharlaştırarak soluduğumuz havayı ve zehirli asit bulutları oluşturarak çok geniş bir ekosistemi zehirlenmekte olduğu malumunuzdur. Altın, gümüş gibi metalik madencilik faaliyetleri, arama, işletme ve faaliyet sonlandırma gibi birçok sürecin her aşamasında hektarlarca büyüklükte arazi tahribatlarına, yüksek miktarda su tüketmesi nedeniyle su varlıklarımızın üzerindeki baskıya, kullanılan siyanür ve sülfürik asit gibi kimse, kimyasallar nedeniyle çevre kirliliğine ve canlı yaşamındaki tehdite, ormanların ve meraların zarar görmesine, tarımsal üretim üzerinde olumsuz etkilerine, biyolojik çeşitliliğin azalmasına neden olduğu aşikardır. Altın madeni sahalarının rehabilite edilerek eski haline getirilmesinin mümkün olmadığı ise tüm dünyaca kabul edilmiş bir gerçektir.
Ülkemizin geleceğini mahveden bu siyanürle altın arama yöntemlerine bir an evvel son verilmelidir. Yaşanabilir temiz bir Türkiye bırakmak bizlerin borcu ve görevi olmalıdır. Çok teşekkür ediyoruz efendim.